Allah Resûlü kıble ayrılmadan önce ehli kitap ile birlikte namaz kılmış mıdır? Ehl-i kitaptan herhangi birisinin ardında namaz kılmış mıdır?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimsenin arkasında namaz kılmadı ki. Herkes onun arkasında namaz kıldı. Ama ehli kitap elbette ki Resul'ün arkasında namaz kılmıştır. Niye? Çünkü ayette diyor ki Bakara 143 mü? Bir bak bakalım. Ve mâ cealnel kıblete kunte aleyhâ illa lina'leme men yettebi'ur rasûle mimmen yenqalibu alâ akibeyh. Öbür sayfada. Cüz başı. Evet. Diyor ki bu kıbleyi, yani önce Kabe'ye doğru olan kıbleyi sonra Beyt-i Makdis tarafına çevirmemizin sebebi sadece şudur. Kim bu Resul'e uyuyor, kim gerisin geri dönüyor. Demek ki uyması demek o Resul'e tabi olması demektir. Gerisin geri dönmesi de tabi olurken vazgeçmesi. Gerisin geriye dönmek için onun arkasında namaz kılıyor olması lazım. Yani şeyde biliyorsunuz Yahudiler de 5 vakit namaz kılarlar. Onların da aynı rekat sayısı da aynıdır, kılma şekli de aynıdır. Abdestleri de aynıdır. Tek farkla onlar ayaklarını yıkarlar. Bizim ayak yıkamamız gerekmez. Ayaklarımızı meshetmemiz. Başlangıçta biz de onlara uyarak, onlar gibi yani ayaklarımızı yıkıyorduk. Sonra Cenab-ı Hak Maide 6. sureyle ayakları yıkamayı kaldırdı. Daha sonra bunu Şii ile Sünniler arasında bir ihtilaf olsun diye şey yaptılar. Siyasetin müdahalesiyle Sünniler çoraba ve meslere meshedebilir, Şiiler çıplak ayağa meshedebilir. Meshi kaldırmadılar da. Ya çıplak ayağına meshedemiyorsan çorabına nasıl meshedeceksin? Meste nasıl meshedeceksin? Zaten bunu kimse de sorgulamaz. Ayete de o manayı verme imkanı yok ama herkes uymuş kalabalığa gidiyor. Bir tek o fark vardır. Yani Yahudilerden tek farkımız odur. O da zaten ayette belli. Size olan ve liyutimme ni'metehu aleykum. Size olan nimetini tamamlasın diye belirtiyor Cenab-ı Hak şeyde. O kadar. Dolayısıyla Yahudiler de aynı vakitlerde ve aynı namazı bugün de kılanları var. O zaman da kılıyorlardı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasından kılıyorlardı. Onun Allah'ın elçisi olduğunda hiç şüpheleri yoktu. Ama ne zaman ki kıble değişti, o zaman onlar Kabe'ye doğru dönmek istemediler. Zaten şeyde 143 müydü? 143 tamam. Bakara 143'te evet.